Eğer şu an bu videoyu açtıysan muhtemelen biraz yorgunsun. Belki uzun zamandır güçlü görünmeye çalışıyorsun. Belki her şey yolundaymış gibi davranıyorsun. Ama içten içe bir boşluk var. Şunu bilmeni istiyorum. Burada olman bir zayıflık değil. Aksine kendinle temas kurma cesareti. Bugün sana motivasyon cümleleri söylemeyeceğim. Her şey geçecek demeyeceğim. Pozitif düşün demeyeceğim. Sadece seninle samimi bir şekilde konuşacağım. Çünkü mutsuzluk çözülmesi gereken bir problemden çok dinlenmesi gereken bir duygudur. Mutsuzluk çoğu zaman yanlış anlaşılıyor. Sanki hemen yok edilmesi gereken bir hata gibi. Oysa mutsuzluk şunu söyler: Hayatında bir şeyler sana iyi gelmiyor. Bu bazen bir ilişki olur, bazen iş, bazen kendinle kurduğun dil. Ama biz genelde mutsuzluğu susturmaya çalışırız. Telefonla, sosyal medyayla, sürekli meşguliyetle. Şunu fark etmeni istiyorum. Mutsuzluk senin düşmanın değil. O, sana bir mesaj getiren misafir. Dinlemediğimiz her duygu daha yüksek sesle konuşur. Birçok insan bana şunu söylüyor: Her şey yolunda ama ben iyi hissetmiyorum. Bu çok önemli bir cümle. Çünkü mutsuzluk her zaman büyük travmalardan gelmez. Bazen uzun süre kendini ihmal etmekten, hep idare eden taraf olmaktan, duygularını ertelemekten, ben sonra demekten gelir. Ve en tehlikelisi şudur: alışılmış mutsuzluk. İnsan buna alıştığında iyi hissetmenin nasıl bir şey olduğunu unutur. Şimdi sana küçük bir farkındalık sorusu soracağım. Kendinle bugün nasıl konuştun? Şöyle mi? Abartıyorsun. Herkes başa çıkıyor. Sen niye yapamıyorsun? Daha kötüsü de var. Şunu bil. Kimse kendine sert davranarak iyileşmedi. İç sesin çocukken sana nasıl konuşulduğunun devamıdır. Ve bu ses değiştirilebilir. Kendinle konuşma şeklini değiştirdiğinde hayatla ilişkin de değişir. En büyük yanılgı şu: Mutlu olmalıyım. Hayır, insan her zaman mutlu olamaz. Ama anlaşılmış, kabul edilmiş, kendine yakın olabilir. Mutluluk bir hedef değil, bir yan etki. Kendinle bağ kurduğunda, kendini zorlamayı bıraktığında, duygularına alan açtığında gelir.
Şimdi senden hayatını değiştirecek büyük kararlar vermeni istemeyeceğim. Bugün her şeyi çözmeni de beklemiyorum. Çünkü mutsuzken insanın en çok yorulduğu şey şudur: Bir şeyler yapmam lazım baskısı. O yüzden bugün sadece biraz hafiflemeye odaklanalım. Duyguna izin ver. Şu anda ne hissediyorsan onu itmeye çalışma. Üzgünsen üzgünsün. Boş hissediyorsan boş hissediyorsun. Yorgunsan yorgunsun. Duygular yanlış değildir. Sadece anlatılmayı isterler. Kendine şunu demeyi dene: Şu an böyle hissediyorum ve bu halimle de kabul edilebilirim. Bunu söylediğinde içinde çok küçük bir rahatlama fark edebilirsin. Çoğu insan mutsuzken hemen çözüm arar. Ama bazı duygular çözüm değil, şefkat ister. Kendine şu soruyu sorabilirsin: Bu duygu bana ne anlatmaya çalışıyor? Belki dinlenmen gerektiğini, belki sınır koyman gerektiğini, belki de bir süredir kendini yalnız bıraktığını. Duygunu susturmak yerine onu dinlediğinde hafiflersin. Bazen hayat çok büyür. Yapılacaklar, beklentiler, sorumluluklar. Mutsuzken hayatı küçültmek iyileştiricidir. Bugün sadece şunları düşün. Bugünü nasıl daha az zor geçirebilirim? Kendime bugün neyi yapmasam daha iyi olur? Her şeyi yapmak zorunda değilsin. Her şeye yetişmek zorunda değilsin. Şimdi iç sesine dikkat etmeni istiyorum. Eğer bir arkadaşın senin hissettiğini hissetseydi ona nasıl konuşurdun? Muhtemelen daha anlayışlı, daha nazik, daha sabırlı. O sesi kendine de dene. İlk başta yabancı gelebilir ama iyileşme tam da buradan başlar. Bazen yalnız kalmak iyidir ama yalnızlaşmak insanı ağırlaştırır. Eğer uzun süredir kimseyle gerçekten konuşmadığını hissediyorsan bu bir sinyaldir. Herkese açılmak zorunda değilsin. Ama bir kişiye bile zorlanıyorum diyebilmek yükü hafifletir. Bu his sonsuza kadar sürmeyecek. Şu an çok gerçek olabilir ama kalıcı olmak zorunda değil. Duygular dalga gibidir. Gelir, yükselir, geçer. Sen dalga değilsin. Sen o dalgayı yaşayan insansın.
Buraya kadar dinlediysen belki çok konuşmadın. Belki sadece sessizce dinledin. Ama bu bile bir adımdır. Mutsuzken insan genelde kendinden uzaklaşır. Bugün ise kendine biraz yaklaşmış olabilirsin. Belki hala iyi hissetmiyorsun. Belki kafan karışık. Belki için hala ağır. Ama şunu bilmeni istiyorum. Bu ağırlık senin değerlerinle ilgili değil. Sen eksik değilsin, yanlış da değilsin. Sadece insansın. Ve insan olmak bazen zor gelir. Bu video bittiğinde her şey yoluna girmek zorunda değil. Ama kendinle ilgili şunu bilerek kapatmanı isterim. Kendini anlamaya çalışman, iyileşmenin başladığı yerdir. Eğer bugün tek yapabildiğin şey dinlemekse bu da yeterince iyidir. Ve ne zaman tekrar ağır gelirse bu videoyu yeniden açabilirsin. Çünkü bazı şeyler bir kez duyulunca yetmez. Burada olacağım. Dinlemeye devam edebilirsin. Yalnız değilsin. Eğer bu video sana iyi geldiyse başkalarına da ulaşması için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Kendine iyi bak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.